Nasıl yani? Sadece bize bakıp tahmin mi ettiniz?
Size bakınca birlikte olduğunuzu anlamak o kadar da zor değil.
Ne kadar açık sözlüsünüz.
Henüz konuşmaya başlamadım bile Nur. Sana gerçekten açık sözlü olmamı ister misin?
Sanırım evet. Yani neden olmasın?
Tamam, dinle o zaman. Sen sade, temiz ruhlu bir kızsın. O vahşi adamın egomanyasından kendini kurtarmak zorundasın.
Aşkım gergin misin sen? Yiğit.
Hı. Efendim?
Neyin var diyorum.
Ya araba kullanıyorum.
Sen niye ben kocamı tanımıyormuşum gibi davranıyorsun? Takılmışsın bir şeye, bozuksun işte.
Yok bir şey İclal. Araba kullanıyorum. Ne yapayım, bir yandan fıkra mı anlatayım?
Sen beni çok hafife alıyorsun sevgilim. Unutuyorsun yani seni ne kadar iyi tanıdığımı. Biz beraber büyüdük ya. Yıllardır aynı yastığa baş koyuyoruz. Anlamaz mıyım ben sinirlerinin bozulduğunu? Sende bir şey var. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama sana iyi gelmeyen bir şey var. Böyle senin enerjini düşürüyor, mutsuz ediyor seni. Ya belli, bana söylemek de istemiyorsun. Haklısın çünkü sen beni tanıyorsun. Yani benim kocamı mutsuz eden hiçbir şeye benim tahammül edemeyeceğimi iyi biliyorsun. İşte o yüzden bu sefer beynin etini yemeyeceğim ne var ne var diye. Ama yani ne varsa sen de bir an önce kurtul bundan sevgilim. Çünkü ben görüyorum. İyi gelmiyor bu sana, zarar veriyor.
Herkes hata yapabilir. Evli bir adamla birlikte olduğun için seni yargılamıyorum. Zaten haddime de değil. Ama seni ne zaman görsem huzursuzsun. Bence sen kendini çoktan yargılamışsın bile.
Huzursuz olduğumu inkar edemem. Ama her şey sizin dışarıdan gördüğünüz gibi değil.
İlişkine sahip çıkmanı anlıyorum tabii.
Körü körüne sahip çıkmıyorum Kerem Bey. Ben sizin kadar açık konuşamıyorum. Bu yüzden belki beni tamamen anlayamayacaksınız. Ama ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum. Ve bazı şeyler gerçekten sizin düşündüğünüz gibi değil.
Nur, beni yanlış anlamanı istemem.
Yaşadığın ilişkiyi yorumlamak biraz önce de söylediğim gibi benim haddime değil. Niyetim gereksiz yere bu konuyu açıp seni utandırmak da değil. Sadece otelde gözümün önünde olan üstü kapalı krizlerden sonra kayıtsız kalamadım.
Bakın beni yargılamadığınızı görebiliyorum. Açıkçası daha önceden dışarıdan nasıl göründüğümüzü bu kadar açık dinlememiştim.
Mutsuz görünüyorsun. Dışarıdan gerçekten çok mutsuz görünüyorsun. Senin gibi bir kız kaçak yaşamak zorunda bırakıldığı bir ilişkiyi hak etmiyor. Sen şimdi diyeceksin ki beni daha ne kadar tanıyorsun da bütün bunları anlatıyorsun. Ama ben iyi bir gözlemciyimdir. Kolay kolay yanılmam. Sen ince ruhlu, hassas bir kızsın. Yiğit Kozan ve fevrilikleri, Yiğit Kozan ve eşi. Üstelik aynı evde yaşamak zorundasın. Sence bunlar senin için biraz fazla değil mi?
Söylediğim gibi her şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Fazlası var. Her şeyin bir sebebi var. Siz sadece bu sebeplerin sonuçlarını görüyorsunuz. Haklısınız da. Sizin baktığınız yerden manzara pek de parlak değil. Ama benim olduğum yerden manzara o kadar da karanlık değil.
Hiçbir şeyin dışarıdan göründüğü gibi olmadığını bilecek tecrübedeyim. Eğer seni söylediklerime rahatsız ettiysem kusura bakma.
Hayır, hayır. Tamamen iyi niyetli konuştuğunuzdan hiçbir şüphem yok. Ben sadece sizinle çok açık konuşamıyorum. Belki gün gelir sizinle daha açık konuşurum. O zaman beni daha iyi anlarsınız.
Aa.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ay baksana onlar da yol molası vermişler. Yiğit'ciğim. İyi misin? Ne? Ne? Niye bakıyorsun suratıma?
Bak bir daha araba kullanırken ne olur dikkatimi dağıtma. Zaten kötü bir tecrübe yaşadık. Bir de aynısını yaşamayalım.
Sorunlarımla yakından ilgileniyorsunuz. Yanlış anlamazsınız. Neden?
Eskiden, çok eskiden tanıdığım birini hatırlatıyorsun bana. O benim her zaman mutlu olmasını istediğim biriydi. O her zaman mutlu olmayı hak eden biriydi. Gözleri, gözleri onun gibi bakan, yüzü onun gibi gülen birinin mutsuz olmasından sanırım etkileniyorum.
Çok sevdiğiniz biriymiş. Şimdi mutlu mu peki?
Umarım. Umarım çok mutludur. Hadi, hadi ben seni evine bırakayım artık.
Kerem Bey, sizinle sohbet etmek güzeldi. Yani siz çok iyi, çok anlayışlı birisiniz.
Benimle istediğin zaman konuşabilirsin Nur. Hangi konuda olursa olsun. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki erken geldiniz. Mert sevinçten havalara uçacak vallahi. Hadi içeri girelim. Kahve içelim. Nasıl geçti tatil anlatırsınız.
Ben biraz bahçede oturacağım.
Aa, bence de ya. Hava hiç fena değil. Bahçede oturalım. Hem ben Mert'i burada karşılamak istiyorum.
E sen üşüyordun.
Üşürsem ceketini verirsin sevgilim.